Fazlalığımız bayağı var gördüğünüz gibi. Annesinin boyunu almış omuz çizgisinden, boyu buraya tekamül ediyormuş. Ama biz bunu böyle düpdüz çizdiğimiz zaman ne oluyor dedik biraz önce? Bu yanlardan sarkmalar oluyor dedik. Değil mi? Bakın ne kadar fazla burası. Şimdi burayla burayı ölçelim, şurası fazla çıkar.
Evet.
Onun için bakın her zaman dikiş dikerken ön ortası işaretimiz burada bulunmalı. Şu anda ön ortası işaretimiz alınmış olsaydı burayı vırt diye çiziverecektik. Ön ortası işaretim olmadığı için ben ne yapıyorum hanımlar?
Niye çizemiyoruz?
Çizemiyorum. Ön ortasını bulmam lazım. Katladım. Ön ortası ve arka ortasını bulmak için kumaşımızı, pardon kestiğimiz elbisemizi omuzu omuzun üstüne, kol altı kol altının altına gelecek şekilde böyle güzelce yanlarda yan dikişlere gelecek şekilde iğneleriz. Daha sonra şuradan sabunumuzu ya da iğnemizi işaretler koyarız iğnemizle ya da sabunumuzla. Şu şekilde ön ortamızı aşağıya doğru indireceğim. Evet, ön ortamız burası. Bana bu her zaman lazım. Bu burada bir dursun. Şimdi ne yapıyorum? Cetvelimle arkadaşımızın aldığı yeri şöyle dik bir çizgi çekiyorum önce. Anlayın diye yapıyorum bunu, tamam mı? Yapmasanız da direkt eğri rigayı koysanız olur. Ama önce aldım. Bakın böyle bırakırsam en az 2-2,5 santim fazlalık olur. Daha sonra rigamızın düz kısmını ön ortasına yerleştiriyorum. Bakın. Rigamın düz kısmını ön ortasına yerleştirdikten sonra alıyorum düpdüzgün böyle. Şuradan çiziyorum. Bak. Bu nedir? Benim yan dikiş yukarıya çıkma payımdır. Demek ki Derya annesine bunu keserken nasıl kesecek? Buradan yukarıya doğru kesecek. Yalnız burası evet eğri olmasın diye. Ancak böyle keserse ne olur?
Sarkmalar olur.
Yok. Şimdi annesinin boyu tam burasıymış ya. Böyle buradan keserse ne olur?
Alttan.
Kısa gelir çünkü bir de bükecek.
Kısa gelir.
Tabii 2 santim de dikme payı koyuyor.
Etek ucunu kıvıracak. Onun için buraya biz en az 2 santim
2 santim.
Dikiş payı vereceğiz.
dikiş payı koyarız. Bunu unutmayın. Öğrenci şeyi boyu alır gelir. Annemin boyu şu, çocuğumun boyu şu. Direkt oradan kesiverir bazen. İyicene kısalmış olur aldığı ölçü. Payımızı vermek.
Mini etek giysin ne olacak hocam?
<laughs>